Başakşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Başakşehir Üniversiteler Tanıtım ve Eğitim Fuarı bu yıl 8. kez kapılarını açtı. Başakşehir Kent Meydanı'nda açılışı gerçekleştirilen fuara üniversite adayı öğrenciler adeta akın etti. Fuarın açılışına Başakşehir Kaymakamı Uğur Turan, Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, AK Parti Başakşehir İlçe Başkanı Sebahattin Kayas, Başakşehir İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Coşkun, İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Atilla Arkan'ın yanı sıra öğrenciler ve aileleri yoğun ilgi gösterdi. Lise öğrencileriyle üniversite ve eğitim kurumlarını bir araya getiren fuarda 40'tan fazla üniversite yer alıyor. Başakşehirli gençler hayalini kurdukları üniversiteleri daha yakından tanıma imkanı buluyor. Fuara yaklaşık 10.000 üniversite adayı da genç katıldı. Fuarda bilgi yarışması ve usta tiyatro sanatçısı Cengiz Küçükayvaz'ın gerçekleştirdiği söyleşi öğrencilerden büyük ilgi gördü. Bilgi yarışmasında kazanan öğrencilere mobil internet hediye edildi. BÜTEF söyleşileri kapsamında eğitim ve sanat başlıklı oturumda gençlerle buluşan Cengiz Küçükayvaz, tercih dönemi hakkında da tavsiyelerde bulundu. Fuarda öğrenciler Başakşehir standını birbirinden güzel hediyeleri kazanmak için çekilişe katıldı. Ayrıca 750 puan karşılığında BÜTEF'e özel TYT ve AYT kitabı alma imkanı da sunuldu. Fuarda ayrıca Başakşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından YKS'ye hazırlanan öğrenciler için Başakşehir Akademi standı da kuruldu. Öğrencilere yönelik ücretsiz sınava hazırlık, konservatuvara hazırlık ve yetenek sınavlarına hazırlık kurslarına başvurular alındı. Stand görevlileri başvuruların Başakşehirli mobil uygulaması üzerinden de yapılabileceğini ifade etti.
Yapın, mesleğiniz ne olursa olsun mutlaka artı birleriniz olsun ki tercih edilen insanlar olun. Ben Başakşehir gençliğine çok güveniyorum. Evet. Onlar kendilerini hep çok yetiştirecekler. Başakşehir gençliği tercih edilen gençlerdir. İyi ki varsınız.
Ortam güzel, renkli. Buradaki abiler, ablalar Allah razı olsun bize ilgileniyorlar. Yasin Kartoğlu Başkanımız da sürekli böyle organizasyonlar düzenlediği için bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
Yasin Kartoğlu Başkanım geldi, buraları öğrencilere açtı. Onlardan teşekkür ediyoruz. Bizi çağırdı, davet etti. Sizi seviyoruz başkanım.
Üniversite tanıtımı için geldik. Üniversitelere bakacağız.